Ama bu tanım ve tarifleri Risale-i Nurlar Üstad Hazretleri peki bizim bu evradımızın ne olduğunu şu nurlardan, Üstad'dan bir öğrenelim peki. Hakikat ve şeriat mesleği olan şu Risale-i Nur'un evradı neymiş? Şunu şeyimizi bir nur talebeliğimizin böyle şeyimizi bir tazeleyelim bakalım. Şunu bir anlamaya çalışalım. Neymiş bu?
Artık farklı.
Evet. Şimdi şu kısa tarikin, yani şu kısa yolun, şu mesleğin evradı bir, ittiba-i sünnettir. İki, ferazi işlemek. Üç, kebairi terk etmektir. Dört, bilhassa namazı tadil erkanla kılmak ve namazın arkasındaki tesbihatı yapmaktır. Neymiş bizim evradımız demek ki? Sünnet-i ittiba etmek.
Kebairden kaçınmak, farzlar.
Kebairden, şimdi çünkü Üstad Hazretleri ne diyor? Sünnet-i seniye ittiba noktasında eğer tembellik ederse hasareti azime. Ehemmiyetsiz görürse cinayeti azime. Tekzibini işmam eden inkar ise dalaleti azimedir diyor. Öyle mi? Sünnet-i seniye noktasında. Bir kere bu anlamda yani ki Risale-i Nur'un mesleğinin esas velayet, esas azimet, esas takva, esasat-ı sünnet-i seniye gibi esasları nedir? Hadisatın fetvalarıyla ne yapılmayacağını, terk edilmeyeceğini ne yapıyor bize? Söylüyor mu? Söylüyor. Öyleyse demek ki sünnet-i seniye ittibanın bu anlamda bir de men temesseke bi sünneti inde fesadi ümmeti felehu ecrümiyeti şehit hadis-i şerifinde dikkate alırsak, 100 şehit ecrini sevabını da kazandıracağını dikkate alırsak bu manada sünnet-i seniye ittiba. Bakın onun için Üstad Hazretleri ne diyor? Risale-i Nur dava değil, dava içinde bir bürhandır. O davanın ayrı bir dava gütmemiş Kur'an'ın peygamberimiz dışında. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesi diyor bir. Farzları yerine getirmek. İki. Kebirelerden kaçmak. Yani büyük küçüklerini yapabilirsin anlamı değil tabii burada. Yani büyüğünden de küçüğünden de bu kanalizasyon kutusundan da hepsinden de kaçmak. 3. Namazları tadili erkanla kılmak. Rahmetli Refet abi, ben Refet Barutçu Ankara'da işte kaldığı zamanlar derdi ki kardeşim iki yerde tadil erkana dikkat etmek daha namazda. Bir, kıyamdan rüküye gidiyorsunuz. O rüküden tekrar kıyamet şey yaptığınız zaman, kalktığınız zaman bir Sübhanallah deyinceye kadar durmak. Birinci secdeden teşehhüde oturdunuz. İkinci secdeye gittiğinizde o teşehhütte de yine bir Sübhanallah deyince kadar durmak. Ben bazen bakıyorum namaz kılarken maalesef yani bak bunlar bu tadil erkana ittiba etmek nedir? Vaciptir.
Namaz şeyin tavuk yem toplar gibi Allah Ekber, Allah Ekber, Allah Ekber hemen kalktığı belli değil, yattığı belli değil, ne yaptığı belli değil. Ondan sonra namaz kıldım diye ama işte olmuyor. Tadil et demek nur talebesi o tadil erkana da ne yapması lazım? Namazın tadil erkana dikkat etmesi lazım. Ve namazın arkasındaki tesbihatları da ne yapması lazım? O tesbihatlardan maksat Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber ve La ilahe illallah'la beraber diğer tesbihatları da, yani burada o tesbihatlardan maksat diğer tesbihatlar da murattır. Ama tabii diğer bunlar namazın çekirdekleri mesabesi olduğu içindir ki Cenab-ı Hakk'ın celali sıfatlarına karşı Zülcelali Sübhanallah, cemali sıfatlarına karşı Zülcemali Elhamdülillah, kemali sıfatlarına karşı da Zülkemali Allahu Ekber diyerek ne yapabilmek? O tesbihatlarımızı da yerine getirmek. Hatta bazen Üstad Hazretleri abiler anlatırlardı. Bunları mutlaka yaptırmadan, çok zaruret olmadı, yaptırmadan kaldırmaz. Mutlaka bunları yapın. Sanki namazın bir mütemmimi gibi tekit anlamında. Diğer diyormuş uzun tesbihatları da onu da yolda giderek yapın diyormuş. Öbür şeyleri Sübhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber böyle onları ettiriyor. Onu etmeden kaldırmıyor. O uzun tesbihatı yolda giderken yapın diye o tesbih arkasındaki tesbihatları da yapmaktır. Hatta Üstad Hazretleri namaz tesbihatında Kastamonu alakasında namaz tesbihatına tekasül gösteren, tembellik eden kardeşlerime hitaben yazdığı diye bir mektubunda ne diyor? Nasıl ki diyor Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın velayeti bütün velayetlerin fevkindedir. Öyle de onun evradı da bütün evratların fevkindedir. Okuduğumuz bu tesbihatlar hepsi tarikat-ı Muhammediye'dir. Hepsi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı nedir? Sünnet olan virtlerdir, sünnet olan evratlardır. Olduğu ne yapılmaması lazım? Nazardan uzak tutulmaması lazım. Ve işte bu anlamda diğer bir şey neydi? Namazın arkasındaki tesbihatları yapmaktır. Demek ki şu beş tane, bu beş tane umdenin sağlıklı ve sıhhatli şekilde yerine getirilebilmesi için bir evrat daha var. Ne o evrat? Şu derin şeylerim nurcular, beri gelin bu tarafa. Şu evradı, şu beşinci evrada Üstad altıncı bir evrat daha ne yapmış? Kastamonu lahikasında, Emirdağ lahikasında ne yapmış? Ona açıklık getirmiş. Evet, o zaman demek siz şey etmez, ihlasına zarar gelmemesi için söylemiyorsunuz. Ben o zaman yerinden bizzat okumaya, anlamaya çalışalım. Evet, her bir adam eğer hanesinde 4-5 çoluk çocuğu bulunsa, her bir adam eğer hanesinde 4-5 çoluk çocuğu bulunsa, 4-5 çoluk bazen oluyor, bazen olmuyor. Hani şartta biraz fazla oluyor gerçi de, ondan aşağı düşmüyor orada da. Kendi hanesini bir küçük medrese-i Nuriye çevirsin. Kendi hanesini küçük bir medrese-i Nuriye çevirsin. Eğer yoksa yalnızca çok alakadar komşularından 3-4 zat birleşsin ve bu heyet bulundukları haneyi küçük bir medrese-i Nuriye ithaz etsin.
Yani demek 4-5 çoluğu çocuğu varsa onlarla beraber bir halka, yani bir ders ortamı oluştursun. Şayet o yoksa 3-4 komşular varsa o komşularla beraber ne yapsın? Onlarla beraber efendim o haneyi küçük bir medrese-i nuriye ithaz etsin. Onun için her bir nur talebesinin evi nedir? Bir medrese-i nuriyedir. Hiç olmazsa işleri vazifeleri olmadığı vakitlerde, işleri ve vazifeleri olmadığı vakitlerde 5-10 dakika dahi olsa Risale-i Nur'u okumak veya dinlemek veya yazmak cihetiyle bir miktar meşgul olsalar hakiki talebi ulum sevaplarına ve şereflerine mazhar oldukları gibi. Bakın burada üstad ne yapıyor? 5-10 dakika da olsa nurları okumak veya dinlemek veya yazmak şeklindeki meşguliyetle talebi ulum dairesine ne yapılır? Dahil olur diyor. Bu husus tabii yani şeyden Hasan abi okur gözü görür burada İstanbul'da mı?
İstanbul'da.
Yani o Üstad Hazretleri de biz bana emanet olarak bunu şey yapıyorum bak şeyde Beyrut Palas'ta herhalde Üstad Hazretleri ona şey etmiş. Demiş kardeşim şöyle elini göster. Lakal bir sayfada olsa o talebi ulum dairesine girmek için yeterlidir demiş. Günlük bir sayfa. Ya bir sayfada okuyamaz mıyız? Eğer okuyamıyoruz ölelim. Hadi neyse ölmeyelim yine de. Ölmeden okumaya çalışalım yine. Şimdi peki ne oluyor o şey? Bakın o talebi ulum dairesine girmek için demek ki o 5-10 dakikada okumak o 6 tane 5 tane evradın sağlıklı şekilde yürüyebilmesi için o okumak adeta şu cep telefonunun şarjı neyse, şarj olmadan nasıl bu çalışmıyorsa adeta o 5 tane şeyin mananın, hakikatin icrası için şarj manasına geliyor bu Risale-i Nur'ların günlük okunması. Okumadığın zaman işte o şarj edilmemiş oluyor, kapsam alanı dışına çıkıyorsun. İşte o talebi, şirket-i maneviyenin o günkü şeyinden artık ne kadar hissen noksanlaşıyor. Onun için ne diyor Üstad bakın? Eğer hakiki talebi ulum sevaplarına ve şereflerine mazhar oldukları gibi İhlas Risalesi'nde yazılan 5 nevi ibadette mazhar olurlar. Hakiki ilim talebeleri gibi onların maişetlerinin temin hususundaki adi muamelelerde bir nevi ibadet hükmüne geçebilir diye kalbe ihtar edildi. Ben de kardeşlerime beyan ediyorum.